İçkici babanın kızı, alkolik babanın kızı alkolik bir gence aşık olur. O ona daha cazip gelir, daha çekici gelir. Dominant babanın kızı dominant bir erkek seçer. Eleştirel bir annenin oğlu eleştirel bir kız seçer. O ona daha cazip gelir, daha çekici gelir. Neden mi? İmago şöyle açıklar. Der ki çocuklukta anne baba tarafından doyurulmayan duygular veya yakın çevrenin çocuğa yaşattığı travmalar, acılar, sıkıntılar çocukta büyük bir yara oluşturur. Çocuk ileride bunları açmak üzere bilinçaltında saklar. İleride bu özellikleri taşıyan insanlar ona daha cazip, daha çekici gelmeye başlar. Bunlarla evlenir ta ki o yaralarını tamir etsin. Evlendikten kısa bir zaman sonra karşısında gördüğü babasıdır, annesidir.